Günaydın sevgili dostlar. Yeni bir yol sohbetiyle sizlerleyim. İradeden bahseden bazı paylaşımlarım daha önce olmuştu, çok kısa. Benzer bir şekilde hatırlatmada fayda gördüm. İrade karar istiyor. Karar niyete bağlı. Niyet ise insanın algısına, anlayışına, bütüncül sağlığına bağlı. Eğer kararlar aldığınızı düşünüyorsanız ve o kararları hayata geçirmede irade sorunu yaşadığınıza inanıyorsanız, büyük olasılıkla ya niyetinizle ilgili niyetinizi oluştururken net bazı hususlar gerçekleşmemiş olabilir ya da bütüncül sağlığınız yerinde değildir ve o yüzden niyetinize ihanet ediyorsunuzdur, kendinize sadık olamıyorsunuzdur. İnsanın sadakati kadar güçlü bir özelliği var mıdır diye düşünsek sanırım yoktur. Çünkü sadakat kişinin kendisinedir. Az önce saydığım neredeyse her kavram sadakate ihtiyaç duyar. Karar sadakat ister, uygulanmasını ister. Niyet sadakat ister, harekete geçirilmesini aynı şekilde ister. Ve bütüncül sağlık yine sadakat ister. Yemesine, içmesine, çünkü beslenme sağlığın başıdır. Arkasından fiziksel egzersize, düzenli harekete, hiçbir şey yapamıyorsanız günde yarım saat tempolu yürüyüşe, uykuya bakar. Düzenli uyku belli saatlerde, özellikle saat yirmi iki otuzdan sonra insanların dinlenmeye geçmesinde fayda vardır. Sabah da erken kalkmak, tüm kadim bilgilerde aynı çağrı duyuyoruz. Erken yat, erken kalk. Modern yaklaşımlarda da belli hormonların salgılanabilmesi için ve beynin, vücudun toparlanıp kendine gelmesi ve yeni güne hazırlanabilmesi için uyku en önemli ihtiyaçlarımızdan. Yani sadakat sadece sözde e, duyulan bir kavramsa bir anlam ifade etmeyecek. İrade gösteremiyorum, kararlarımı yerine getiremiyorum diyen her insan sadakatsizdir. Sadakat insanın özünedir, kendinedir, niyetinedir, hayallerinedir, isteklerine, arzularına, hedeflerinedir. Çıktığı yoladır sadakat. Yolunda sadakatsizlik gösteren kişi yolda rastladığı herkese ihanet eder. Ama başta kendisine ihanet eder. İşte o yüzden Bütüncül sağlığın özünde sadakat vardır. Kendine verilmiş olan sözlere sadakat. Ülkeye sadık olduğumuzu, vatana, millete sadık olduğumuzu mu iddia ediyoruz? Öyleyse sağlığımıza iyi bakacağız, kendimize yatırım yapacağız, donanacağız, farkında olacağız, uyanık olacağız. İnsanların bize sunduğu sahte değerlere kurban gitmeyeceğiz, manipülasyonlara kurban gitmeyeceğiz, yönlendirmelere, adaletsizliklere kurban gitmeyeceğiz, zaaflarımıza kurban gitmeyeceğiz, bize gelmiş olan davetlere karşı uyanık, sağlıklı olacağız ve diyeceğiz ki teşekkür ederim, almayayım. Aynı şeyi sağlığımız için işte fiziksel olarak da yapacağız. Diyelim ki karbonhidrat yoğun tüketimi e, teklif ediliyor veya herhangi bir şekilde şeker, teşekkür ederim, almayayım. Tatlı çok seviyoruz, benim de hep başıma gelir. Teşekkür ederim, almayayım, tatlıyı azalttım. Şimdi bu tür duyguların, düşüncelerin ve davranışların tamamında bir irade var. Ama o iradenin arkasında niyet var. O niyeti hayata dökmede de insandaki sadakat var. Sadık olabilmek için gerçek anlamda sağlığa ihtiyacımız var. Öyleyse bütüncül bakmak lazım. Yaptığımız her eylemin, aldığımız her kararın bir şekilde neyin etkisi altında olduğuna dair bir bilgiye sahip olmamız lazım. O da biyolojimiz. Yani yediğimiz, içtiğimiz, yaptıklarımız, uykumuz, aldığımız su miktarı. Hani hep bahsediyorum ya. Eğer bunlar doğruysa, bir de bunun yanına iyi dostlar, güzel dostlar bir araya gelindiğinde e, keyifle gerçekten birbirine katkısı olacak muhabbetlerin edildiği dostlar varsa harika. İşte bunlar insanın sadakatine göstergedir. Kişileri sağlıksız insanlarla yan yana, yani kişiliğiyle, davranışlarıyla, seçenekleriyle sağlıksız insanlarla yan yana görürseniz onun sadakati çok da inandırıcı olmaz, değil mi? Aynı onun gibi her gün sadakat sözleri verip arkasından ihanet davranışı sergilemek. İşte insanı bitiren hep budur. Sosyal ilişkilerinde de, profesyonel hayatında da, sağlığında da. Kendinize sadık olun, bedeninize sadık olun, zihninize sadık olun, kalbinize sadık olun. Bunlara sadık olursanız zaten diğer detayların hepsinde karar beceriniz yerinde olacağı için sadakatte, iradede, kararlılıkta, eylemde hepsi de yerinde, güçlü, sağlıklı olacaktır.
Hani az önce dostlardan bahsettik ya, aklıma bir husus geldi. Dostlarla bir araya geldiğinde Ali, Veli, Ayşe'yi, Fatma'yı çekiştirmek değil bahsettiğim muhabbet. Zaten yapılan çalışmalar hem Georgia Tech'te hem Amsterdam Üniversitesi'nde yapılan çalışmalar insanların dedikodu yaptıklarında sağlıksızlıklarını onayladıklarını gösteriyor. Yani dedikodu yapan insan, kendini bundan alıkoyamayan, tutamayan insan, sağlıksız insan, zihinsel sağlığı yerinde değil. Zaten sonra da araştırma makalesinin şöyle bir ifade var. Dedikodu bir çift sağlıklı kulağa, aklı yerinde kulağa rastladığında ancak durur, ilerlemez. Öyleyse biz sağlıklı kulakları, zihni ve kalbi olan insanlarla muhabbet edip Ali, Veli'yi, Ayşe'yi, Fatma'yı değil, sadece güzellikleri ve birbirimize katkısı olacak duygu, düşünce ve bilgileri paylaşacağız. Yoksa onların adı dost değil. Belki bizim postumuzu pazara çıkaran insanlar. Bunu da güya kendilerince iyi niyetle yapıyorlar. Biliyor musun falanca ne yapmış? Sana ne? Bana ne? Ben ne yaptım? Bu çok önemli. Sözünüze, özünüze, niyetinize sadık olun dostlar. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.